Neptün Balık burcunda. Burada Neptün kendi doğal evindedir ve büyük maddi yararlar getirir. Kişi kolay bir yaşama sahip olmak ister ve bunu elde eder. 10 derece Balıkta Neptün evlilikte başarısızlık, ikiyüzlü ve sadakatsiz durumlar çıkartır. Kişi iki kez evlenebilir. Duyguları yüzünden hem kendini hem de başkasını etkiler ve zarar verir. Çabuk üzüntüye kapılır. 20 derece Balıkta Neptün tüm yaşamı sade bir şekle sokar. Kişi rahat bir yaşama sahiptir. Fakat önemli bir şey yoktur. Ne iyi ne de zararlı dikkate değer bir olay belirmez. Sade, rahat bir yaşam belirtisidir. Gelecek kaygısı olmadan basit bir devlet memurluğu yapan birinin durumunu andırır.